P T T'den sosyal yardım alanlara müjde yüzde yirmi beş zamla geldi. Ödemelere reset atıldı. Online başvuru ekranı açık. Aile destek, dul yetim, evde bakım. Emeklilerin Temmuz zammını yüzde yirmi beşe yükselten düzenleme T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edilirken, gözler sosyal yardım ödemelerine çevrildi. Yaklaşık on altı milyon emeklinin yüzü Temmuz zammıyla güldü. Yapılan düzenleme ile, S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin yüzde on dokuz virgül yetmiş yedilik, memur emeklilerinin yüzde on yedi virgül elli beşlik Temmuz zammı yüzde yirmi beşe çıkarıldı. Dul ve yetim aylıkları da yüzde yirmi beş artırılacak. Tüm hesaplamalar değişti. Peki kim ne kadar alacak? Nasıl başvuru yapılır? Evde bakım maaşı, dul maaşı, aile destek ödemesi ne kadar, kaç T L oldu? İşte yanıtları. P T T'den sosyal yardım alanlar dört gözle zam müjdesini bekliyordu. Temmuz ayı emekli ve memur maaşı zammı ile birlikte gözler sosyal yardımlara çevrildi. Haziran ayı enflasyonunun açıklanmasıyla altı aylık enflasyon farkı belli oldu. S S K, Bağ-Kur ve emekli sandığından aylık alanların alacağı enflasyon farkı yüzde on dokuz virgül yetmiş yedi oldu. T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülen torba yasa teklifine eklenen düzenleme ile, S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin yüzde on dokuz virgül yetmiş yedilik, memur emeklilerinin yüzde on yedi virgül elli beşlik Temmuz zammı yüzde yirmi beşe çıkarıldı. Peki aile destek, dul yetim, evde bakım ödemelerine zam geldi mi, ne kadar, kaç T L oldu? Dul ve yetim maaşlarına zam. Bilindiği üzere dul ve yetim aylığı ödemeleri, memur ve emekli maaşı ödemelerine göre zamlanıyor. Her yıl emekli ve memur maaşları Ocak ve Temmuz ayında yeniden belirlendiğinden dul ve yetim aylığı da artıyor. Dolayısıyla dul ve yetim aylığı önümüzdeki ay zamlı olarak hesaplara yatırılacak. Emeklilerin Temmuz zammını yüzde yirmi beşe yükselten düzenleme T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. S S K ve Bağ-Kur emeklilerine beş nokta iki üç puan, memur emeklilerine de yedi nokta dört beş puan ilave yapıldı. Temmuz ayı ödeme dönemi itibariyle uygulanacak bu zam halen emekli olanların yanı sıra bu yıl içerisinde emekli olacaklara da yansıtılacak. Dul ve yetim aylıkları da yüzde yirmi beş artırılacak. E Y T emeklileri de yüzde yirmi beş zam alacak. Kök aylığa uygulanacak. yüzde yirmi beşlik zam emeklilerin kök aylıklarına uygulanacak. Örneğin kök aylığı yedi bin lira olan, yedi bin beş yüz lira emekli aylığı ödenmekte olan bir kişinin maaş zammı yedi bin liralık kök aylığa yansıtılacak. Bu kişi sekiz bin yedi yüz elli lira almaya başlayacak. Ödeme on iki gün sürecek. Temmuz zammı yüzde yirmi beşe çıkan S S K ve Bağ-Kur emeklileri artışın yansıtıldığı aylıklarını ayın on yedisinden itibaren alacak. Tahsis numaralarının son rakamına göre S S K emeklileri on yedi ila yirmi altı Temmuz, Bağ-Kur emeklileri yirmi beş ila yirmi sekiz Temmuz tarihleri arasında yüzde yirmi beş zamlı aylıklarını hesabında görecek. Memur E M E K L I S I N E zam farkı. Memur emeklileri ise Temmuz ayı aylıklarını almış durumda. Normalde her ayın biri ile beşi arasında maaşlarını alan memur emeklilerine ödemeleri, bayram nedeniyle erken yatırıldı. Memur emeklileri bayram öncesi ikramiyeleriyle birlikte zamlı aylıklarını aldı. yüzde yirmi beş Temmuz zammıyla oluşan zam farkı, bu ay içerisinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından açıklanacak tarihte hesaplara yatırılacak.